Vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çevirme dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Yaptığımız ve kurslarımızı ve sosyal donatlar olan hastanelerimizi, köprülerimizi yapanlardan, yaptıranlardan, buna vesile olanlardan razı ol ya Rabbi. Ömürlerimize, kazançlarımıza bereketler ihsan eyle. Vatanımızı ve milletimizi ya Rabbi. Yurtlarımızı, yuvalarımızı, tarlalarımızı, bağlarımızı, bahçelerimizi bereketlendirecek. Hayvanlarımıza bereket kaynağı olacak.
Bizlere dualar ettiniz. Verdiğiniz oylarla da zaten bizim gücümüzü artırdınız. Özgüvenimiz yerine geldi. Biz de gece gündüz demeden sizlere hizmet ettik. Şimdi yeni bir dönemdeyiz. Bu dönemde de inşallah sizler yine bizlere destek verirseniz, biz de yine bu hizmetleri sonuna kadar fedakarca yapmaya, kardeşlerimizle kol kola girerek Allah için ve sizler için çalışmaya söz veriyoruz. İnşallah Rabbim bizi mahcup etmeyecek. Cami açılışı olduğu için siyaseten fazla bir şey söylemeyeceğim. Ama bu mübarek cuma günü hürmetine Allah kötüleri iş başına getirmesin diye dua ediyorum. Allah kötüleri bu ülkenin başından uzak etsin diye dua ediyorum. Kandil'deki seslenen katilleri Allah başarılı etmesin diye dua ediyorum. Amerika'nın kucağına oturmuş her gün Türkiye'ye fitne fesat kumkuması kuranları Allah başarılı etmesin diye dua ediyorum. İyileri de iş başına getirsin diye duamı tamamlıyorum. Bismillah.